Konuşmayan ağaç. Dağlara yaslanan mağrur ağaçlar. Haberin var mıdır dünyada açlar? Başlara takılan o mağrur taçlar. Susuyorsun bari kuşlar konuşsun, bu zalim beşere taşlar konuşsun. Haberin var mıdır? Dünya karışık, ben de hep beklerim göklerden ışık. Sarılmış insanlar, hepsi barışık. Ey ağaç, kalk yürü, bir şeyler söyle, yakışmaz sana hiç beklemek öyle. Zalimlere susma, sana ilk dersin, susacaksan şayet, rüzgar ses versin. Yürü de göreyim gerçek bir ersin, boş yere etrafa bakmak yakışmaz, hele kalk bir yürü, durmak yakışmaz.